Selamlar hepinize, 13.6 Yama Notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Ana ekranımız İngilizce gözüküyor olabilir, korkmayın. Sadece Türkçe Yama'nın ana ekranında niyeyse 13.5'in lejantı vardı. Biz 13.6'nınkiyle açılış yapayım dedim. Hop bir anda öbür tarafa gittik. Yeni bir şampiyonumuz geliyor. Milio. Keşke gelmeseydi dediğim tipteki şampiyonlardan biri ama yine geliyor. O geliyor. Yine geliyor. Yine yetenek seti dolu dolu bir şampiyon. Bu sefer bir efsuncu destek geliyor. Yeteneklerini tanıyalım hemen. Pasifi. Milio'nun attığı herhangi bir yetenek takım arkadaşına değerse, ki bunun bütün yeteneklerin takım arkadaşlarına atılabildiğini söyleyeyim. Q'su da eğer onlara temas ederse oluyor. Dostunuz, bu temas eden dostunuz bir sonraki yeteneğinde veya saldırısında ilave hasar veriyor ve yakıyor adamı. Ekstradan bir hasar kaynağı aslında. Ki bence Milio'nun koridor aşamasının güçlü olacak olmasının ana sebebi bu. Çünkü yetenek setinde Karma gibi bir doluluk var aslında. Fakat Karma'ya kıyasla orta oyunu ve geç oyunu daha güçlü olacağını düşünüyorum. O yüzden onun laning'in de güçlü olacağını düşünüyorum. Bu yakmadan dolayı. Q'suna bakalım. Süper güçlü ateş şutu. Bir tane top gönderiyorsunuz. Çarptığı adama yazmıyor aslında sersemlet diye ama isabet ettiği hedefi sersemletiyor. Gördüğünüz üzere Leona sersemletildi. Efektini tekrardan göstereyim size. Sersemletip geriye ittiriyor. Çarptığı adamı. Topu attınız, yuvarladığınız topu. Bir de onun üzerinden sekip arkasındaki alana da hasar veriyor ve onları yavaşlatıyor alandakileri. Poppy'den görebilirsiniz burada. Poppy de yavaşlamış oluyor ve ekstra hasar veriyor arkadakilere. Bu da yine hem minyon dalgalarını özellikle menzilsiz desteklere karşı ben inanılmaz iyi olacağını düşünüyorum. Ki yine kıyas konusunda Karma'ya gelecek olursak diğer efsunculardan farklı olarak Karma da menzilsiz desteklere karşı iyi olabilir. Ama onun sebebi ölmemesiydi. Bu geriye ittiriyor. Bununki daha iyi bir silah bence. Karma'nınki çünkü tamamen mantıra W atabilmeye bağlıydı. Buradaki Q elinde olduğu sürece hiçbir menzilsiz desteğin size bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. O bir de ittirmeye de devam ediyor biraz daha. Öyle yani bir adım ittirip bak gördüğünüz üzere bayağı bir ittirdi Leona'yı. Çok önemli bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Çok OP bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Koridor aşaması için de bayağı rahatlatacaktır. W sıcacık kamp ateşi. Bir alan açıyor Milio. O alandaki takım arkadaşlarını iyileştiriyor. Bir de saldırı menzilini arttırıyor o alandakilerin. O alandaki en yakın kullanım noktasına en yakın olan takım arkadaşını takip ediyor. Yalnız yanlış anlamadıysam yönünü değiştirebiliyor W'nun. Çünkü buradaki yani gördüğünüz görselde W'ye bir daha basıp sanki Nila'dan Caitlyn'e çağırıyor gibi şu anda. Bayağı da bir yine bu pasifinde tetikliyor hasar anlamında. Oradan da fayda sağlıyor. E'si korkacak. Zaten direkt olarak Karma'nın E'si gibi aslında. Karma'nın kalkanı gibi burada. Karma ile çok kıyasladık ama direkt olarak o kriterde olduğunu düşünüyorum. Ona geçici kalkan veriyor ve hareket hızı sağlıyor. Ultisi belki de bir takım savaşı için isteyebileceğiniz en OP yeteneklerden bir tanesi.
Hayat Alevi menzildeki takım arkadaşlarını hem iyileştiriyor hem de üzerlerinde kitle kontrolünü kaldırıyor. Şimdi abi iyileştirmesin, sadece kitle kontrollerini kaldırması bile çok güçlü. Çünkü bunu alana yapıyorsunuz. Yani bir sürü League of Legends şampiyonluğu ki örnekte verilen Leona aslında çok güzel. Yani örneği Leona ile anlatmaları çok iyi olmuş. Çünkü direkt olarak ona karşı güçlü olması bekleniyor. Menzilsiz, kitle kontrolü odaklı bir savaş başlangıcı desteği aslında. Fakat sadece ona karşı değil, bir sürü şampiyona karşı. Çünkü League of Legends'da şu anda bir sürü alan etkili kitle kontrolü var. İşte Veigar mesela, şu beni çok korkutuyor açıkçası. Karşıda Veigar var. Adam kafes attı. Bizim savaş başlangıcımızı engellemek için. Adam kafesine herkes kafa atıyor bizden. Zınk diye basıyoruz milyon ultisini. Koşmaya devam ediyoruz. Veigar'ın kafesine evet belki basit bir yetenek. Bir daha 5-6 saniye sonra bir daha atacak. Ultiyle karşıladık ama biz o engage yaptıktan sonra savaşı kazanabilirsek ikinci kafes gelmez zaten oraya. Önemli değil yani. Veya işte bu konularda Leona ultisi gibi, Nautilus ultisi gibi, Amumu ultisi gibi takım arkadaşlarını yakalandıktan sonra kurtarmasını sağlayacak bir ultiye sahip olması aslında ki aynı zamanda iyileştiriyor da bu takım arkadaşlarını. Çok ciddi anlamda takım savaşlarının gidişatını değiştirebilecek bir yetenek. Ben açıkçası yetenek setinin fazla dolu olduğunu düşünüyorum. Renata geldiğinde de benzer bir şey söylemiştim. Renata'yı 5 kere falan nerflemeleri gerekti. Bir ayara gelebilmesi için. Yani işte kurtarma paketi nerflendi, E'si nerflendi, ultisi nerflendi, bekleme süresi nerflendi, çarın istatistikleri nerflendi. Milio'nun da benzer bir durum yaşayacağını ve ciddi anlamda nerf yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü yetenek seti çok dolu. Ashe. Normal şampiyonlarımıza dönelim. Pasifin buz atışı etkisi altındaki hedeflere verdiği hasarı arttı. %110 art yerine pasif hali %115'e çıktı. Hiçbir şey değişmeyecek hayatımızda. Hatta support Ashe için gene tekrar bir buff olduğunu söyleyebilirim. Aurelion Sol. E'si çekim kuvvetinin bekleme süresi 12-10 saniye arasında 12'ye çekildi. Önemli bir nerf olduğunu düşünüyorum bu E özelinde. E'yi genelde ikinci fullüyorsunuz üstelik. Bunun bekleme süresinin sabitlenmesi özellikle orta oyunda çok ciddi anlamda problem yaratabilir. Ultisi yıldız kayması gök yıkılırken kısmı. Gök yıkılırken'in yıldız tozu gereksinimi 100'e çıkmış 75 yerine. Yani daha az sıklıkla büyük ulti atabileceksiniz demek bu. Sersemletme süresi 1.25'ten 1'e düşmüş. Kullanım menzili 1250'den 1100'e düşmüş. Bu daha önemli bence diğerlerinden. Aynı zamanda gök yıkılırken'in de kullanım menzili 1250'den 1100'e düşmüş. Onun da sersemletme süresi azalmış. Çok büyük nerf mü? Bence çok önemli değil. Yani şu cooldown nerf'ü dışında ve menzil nerf'ü dışında çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Doktor Mundo. Biraz ayar çekildi Doktor Mundo'ya. Niye çekildi kimse bilmiyor. Bayağıdır da görmemiştim şampiyonu ama neyse.
Orman canavarlarına yönelik E'sinin hasarını %150'den %200'e çıkarmışlar ama yani 3.15'ten önce biliyorsunuz eski kriterimiz 3.15'te. Artık hani 3.15'te çıkmıyor yengeçler. 3.30'da çıkıyor. O yüzden 3.30'dan önce altı kamp temizleyebilmek önemli ama 3.15'ten önce temizleyebilirseniz daha da iyi. Çünkü size bir de ekstra baskın alanı falan da sağlar. Ama olacağını sanmıyorum. W şok terapisinin yeniden kullanım süresi yarım saniye düştü. Taban can yenilenmesi 0.5 arttı. Can yenilenmesi büyüme oranında 0.05 düştü. Hayatımızda hiçbir şey değişmeyecek. Bunda hiçbir şey olmayacak. Galio W'nun büyü hasarı ve fiziksel hasar azaltması arttı. E'nin bekleme süresi azaldı. Büyü hasarı azaltma kısmında kaça çıkarmışlar? 100 ilave büyü direnci başına %8 değil %12 bir artışı var. Aynı şekilde fiziksel hasarda da %4 yerine %6'ya çıkmış o da. Yani biraz daha defansif eşyalardan daha çok verim almaya başlayacak ama bu yani şu anda Galio'nun asıl oynanan yeri olan orta koridorda oynanmasını değiştirmeyecektir. E'si adalet yumruğunu bekleme süresi 12-8 saniye arasında 11-7'ye çekilmiş. Bu biraz hayatını kolaylaştırır ama bunların hiçbirinin Galio'yu direkt olarak şu anda meta'ya sokacağını düşünmüyorum. Talon. Taban manası 23 artmış. 400'e sabitlemişler. Pasifinin hasarı 5 artmış. İlave saldırı gücü oranı %10 artmış. W'su bit çekin de mana bedeli 55-75 arasında 50-70 arasına çekilmiş. Bunlar aslında biraz daha koridor Talon için bufflar. Yani ormana giden Talon için değil. Çünkü ormandaki Talon'un manaya ne ihtiyacı var? Zaten mana problemi yaşamıyor hiçbir ormancı. Orman eşyasından dolayı. O yüzden koridor Talon için olduğunu düşünüyorum ama çok bir şey değiştireceğini de düşünmüyorum. Vayne pasifinden aldığı hareket hızı 30'dan 45'e çıktı. 15 bir hareket hızı artışı var. Q'su taklanın ilave fiziksel hasarı %60-80 arasında %75 %115 arasına çekildi. Güçlendirilmiş saldırı süresi 7 saniyeden 3 saniye düştü ama bu zaten çok önemli değil. Yani 7 saniye zaten adamı kovalamanız gerekiyorsa, o pasifi tetikleyemeden adamı kovalıyorsanız zaten kesemezsiniz adamı. O yüzden hiçbir şey değil. Tamamen büyük bir buff olduğunu düşünüyorum. W'sunu yalnız cana göre olan hasarı %4 ila 12 arasında %6 ila 10'a çekildi. Şimdi bu ne demek? Abi Vayne Q fulllesin demek. Q fulllesin demek ne demek? Yani bana gelip mahvolmuş Guinsoo falan alma abi. Bana pasifin odaklı oyun oynama. Bana AD kas demek bu. Hiçbir şey olacağını düşünmüyorum Vayne'in hayatımızda. Solo queue'da daha çok oynanmaya başlayacak. Solo queue'da belki galibiyet oranı artar. Ama bunun Pro Play'de özellikle çok fazla bir değişikliği olacağını düşünmüyorum. Veigar taban canı 25 düştü. Taban zırhı 3 düştü.
W'sunun büyü hasarı özellikle, yani taban hasarı diyeyim. 100-300 arasından 85-305 arasına çekildi. Neden bunu bu şekilde nerflediler aslında? Genelde Veigar oyuncuları W'yu ya 1 ya 2 level'da tutuyorlardı. Özellikle genelde 2'de tutuluyordu. Minyonlara belli bir tek atma sınırı var çünkü onu belli bir AP'den sonra. O yüzden genelde 2'de tutuyorlardı. Onu biraz azaltmak için yapıldığını düşünüyorum. Yuumi. Evet, o da rework'ünden sonra, mini rework'ünden. Gerçi mini değil, bayağı büyük bir rework gibiydi ama çok güçlenmişti. Abuk subuk şeyler yapıyordu. O yüzden ayar çekildi Yuumi'ye. Q'su sinsi atışın bekleme süresi 7,5 saniye 6-25 saniye arasından 6,5'a sabitlendi. Mana bedeli 50-75 arasında 50-100'e çıkarıldı. Yapışık değilken atış hızı 850'ye düştü. 150 hız azaltma var. Güçlendirilmiş atış hızında da 250 hız azaltma var. Bayağı rahat tutturuyordunuz bunu. Maksimum menzili de düz bir at üzerinde 2000 yerine 1700, 1725'e çekildi. Ultisi son sayfa. Fazlalık iyileştirmelerden biliyorsunuz ultisi böyle çarptığı zaman eğer canınız fullse ekstradan iyileştirme alıyorsunuz. Kalkan veriyoruz size. Kalkanın süresini kısaltmışlar. 3 saniyeden 1,5 saniyeye indirmişler ekstra kalma süresini. Yeteneğin toplam süresi 3,5 saniye artı bu miktar kadar sonra. Yani totalde 5 saniye kalabiliyor üzerinizde kalkan. Asıl değişmesi gereken şeylerden bir tanesi buydu. En iyi arkadaşınıza verdiğiniz ilave direnç ki bundan bahsetmiştim. Çok tehlikeli bir özellik. Özellikle dövüşçülere falan giderse bu abuk subuk şeyler olur diye. Artık en iyi arkadaşınıza hiçbir zırh ve büyü direnci vermiyorsunuz. Komple kaldırdılar bunu da. İyi değişiklik. Eşyalar kana susamış, kalkan miktarı düşürüldü. 180-450 arası ve 9. seviyeye kadar 180 sonra seviye başına 30 yerine 140-400 arası 8. seviyeye kadar 100 sonra seviye başına 30 şeklinde bir ayar çekildi. Kalkan miktarını kırdılar burada kana susamışın. Keşke kana susamışın değil Overheal'ın, yani ründen gelen bu ekstra iyileştirmelerden gelen kalkanı kırsalardı. Ama nişancılar bu dönemlerde çok fazla alıyordu ve çok dayanıklı nişancılar görmeye başlamıştık. O yüzden anlayabiliyorum niye böyle bir nerf geldiğini. Nashor'un dişi toplam bedeli 200 altın arttı. Yetenek hızı veriyor artık. 15 yetenek hızı veriyor. 15 yetenek hızının hesabını yapmıştım ben. 400 altınlık falan bir değeri var yaklaşık. Bu da aslında totalde 200 altınlık bir eşya verimliliği kazandığı anlamına geliyor Nashor'un dişinin. Ama Nashor'un dişinin ihtiyacı olan şey yetenek hızı değildi. Gerçi şimdi neredeyse bütün büyücü eşyaları yetenek hızı verdiği için illaki bir şeyleri tercih ediyorsunuz ama bence ihtiyaç bu değildi. Yani Nashor'un dişinin alınmamasının sebebi abi yetenek hızı vermiyor ondan almıyorum değildi kimse için. Bunu kullanabilecek uygunlukta bir şampiyon yok çünkü olaylar çok hızlı cereyan edip bitiyor. Ortada bunu kullanabilecek işte Diana'lar falan yok o yüzden.
Navori seri bıçakları normal saldırı başına bekleme süresinde azalma miktarını %15'ten %12'ye indirdiler. Ona da bir nerf geldi. Biliyorsunuz artık nişancıların çoğu ilk eşya nişancı ihtişamlısını aldıktan sonra, yani işte Kraken, Rüzgarın Hiddeti falan aldıktan sonra genelde Ebedi Kılıç, Navori ya da Kanoslamış'tan birini alıyorlardı. Ebedi Kılıç hariç diğer ikisinin nerflendiğini görüyoruz bu yamada. Gerekli mi de emin değilim. Özellikle şunun nerflenmesine hiç emin değilim. Efsane kan. Bu arada bununla beraber o efsane sırasının hepsi ciddi anlamda nerflenmiş oldu. Zamana yayılan bir şekilde. Hatta sarı ağacın tamamı nerflendi. Geçen yamada da hatırlarsınız Zafer Runu falan da nerflenmişti. Sarı ağaç geldiği günden bu yana yanılmıyorsam bütün rünleri hepsi baştan sona anahtar kabiliyetler dahil nerflendi. Sarı ağacın gücünü biraz aslında gösteren bir şey bu. Yük başına can çalma %0.4'ten %0.35'e indi. 15 yüke ulaşınca verdiği maksimum can miktarı da azami can miktarı da 100'den 85'e indi. Ölümcül tempo menzilli kullanıcılar için saldırı hızı miktarını ciddi anlamda azalttılar. Önceden %30 ila 54 arası veriyordu. 12. seviyede %54 alabiliyordunuz. Şimdi %24 ila 54 arası alıyorsunuz. 18. seviyede %54 alıyorsunuz. Bu çok büyük bir nerf. Nişancılar bundan başka bir şey alabilirler mi ondan emin değilim. İşin kötüsü bu. Yani ayağa çabuk falan alacaklar muhtemelen. O da totalde verebilecekleri hasar miktarını belli bir oranda azaltacaktır ama yani çoğu nişancı için başka da alternatif yok. Bu da ayrı bir konu. Belki böyle bir senaryoda keskin sağanak daha değerli bir hale gelir. Emin değilim ama keskin sağanak odaklı bir oyun görebiliriz. Ejder değişiklikleri. Ejderlerin hemen hemen hepsi nerfleniyor. Kim nerflenmedi? Bulut ejderi nerflenmedi. Kimyasal ejder nerflenmedi. O kadar. O ikisi kaldılar. Öbürleri nerflendi, dengelendi. Hextech ejderi artık %9 ila 36, yani seviye 9-9 artmak yerine 7.5-7.5 yetenek hızı ve saldırı hızı veriyor. Ruhun da yavaşlatma oranı 2 saniye içinde kaybolarak azalan bir şekilde %45, menziller için %35'ti, %40-30 arasında şekilde yavaşlatması çok önemli. Yetenek hızı miktarı önemliydi. Totalde çok etki eder mi? Hayır ama bir ufak nerf lazımdı çünkü ejderler çok değerliydi. Alamete kimse gitmiyordu. Herkes ejder odaklı oynuyordu. Alev ejderi %6 saldırı ve yetenek gücü veriyordu. %5 verecek artık. Dağ ejderi %9 veriyordu. %8'e düşüyor. <laughs> Bence ya bencesi de yok aslında. En güçlü ejder net şekilde güçlendirmeleriyle ruhuyla beraber en az nerf yiyen o olmuş bunların içinde. İlginç geldi. Okyanus ejderi de %3 eksik can yenilenmesi veriyordu. 2.5 noktasına çekilmiş. Okyanus ejderini stacklemek kötü olmuş bu arada. Orada bir problem var. 2.5, 5, 7.5'tan sonra 10 olması lazım. Neyse 9 olmuş. Umarım burada yanlış yazıyoruz. Bunun 10 olması lazım çünkü. Bakalım, emin olamadım.
Yo, burada da 9 yazıyor. Kesin yanlış bu. Ne bu şimdi? Çok mantıksız ki çünkü yani. Hepsi direkt stackleniyorken niyeyse bunda kesin yanlış yazmışlar ya. Uf. Neyse. Özetle Milio çok deli, çok dolu, deli dolu hatta bir yetenek setiyle giriyor. Kesin nerflenir. Ashe hiçbir şey olmaz. Aurelion çok az bir nerf. Hiçbir şey olmaz. Mundo hiçbir şey olmaz. Galio hiçbir şey olmaz. Talon hiçbir şey olmaz. Vayne hiçbir şey olmaz. Veigar hiçbir şey olmaz. Yuumi biraz daha az oynanır. Kanoslamış güzel nerf ama çok etki etmez. Nashor önemsiz buff. Navori önemsiz nerf. Önemsiz nerf. Çok ciddi nerf. Ejderlerden hiçbir şey olmaz. Bayağı aslında işte iş yaptık diye iş kotasını doldurmalık bir patch yapılmış. Bayağı az etkili bir patch. Hayatımızda neredeyse hiç etkisi olacağını düşünmüyorum. 13.7'de çok çok daha büyük değişiklikler bekliyorum. Çünkü özellikle solo queue'da ve pro play'de bazı şampiyonlar var. Çok ciddi iş yapıyorlar. Yani Jinx mesela onlardan bir tanesi. Şu anda hani Pro Play'de 13.5 daha yeni yeni adapte olduğu için çok fazla göremediniz belki ama solo queue'da delirmiş gibi bir win rate vardı. Dolaylı yoldan ölümcül tempo ile beraber nerflendi. Belki biraz kanoslamış nerf ile nerflendi diyelim. Dolaylı yoldan nerflenme var ama yakında sanıyorum 13.7'de nişancılara bir nerf daha gelecek ve genel bir nerf olacak bu. Ama bu bir başlangıç olmuş belki de onlar adına diyelim. Ve bu yama incelememizin sonuna gelelim. Kendinize abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.